Sihirli Bahçe'me hoş geldiniz. Ben Şükran Karabulut. Yeni YouTube videomla karşınızdayım. Kanalımda takip olup da videolarımı beğenirseniz çok çok sevinirim. Bugünkü konumuz neem yağı. Evet, artık Sihirli Bahçe'nin de bir ürünü var. Linkini de web sitemin linkini de sizlere aşağı bırakırım. Ben uzun zamandır biliyorsunuz unlu bitten, mantar tedavilerini hep neem yağını yapıyordum. Artık benim web sitemde de bulabileceksiniz. Neem yağı nedir? Neem yağı ağacı aslında Hindistan'da bulunuyor. Başka bir yerde bulunmuyor. Onun için de çok kıymetli bir yağ. Doğal yolla böceklerden kurtulma yolu bu. Mantarda da etkili. Ee, şimdi şöyle, permakültürde, organik tarımda çok biliniyor, tanınan bir şey ama pahalı olduğunda tabii ki çok da kullanılamıyor. Şimdi kokusuna gelelim. Açtığınızda, çünkü o soru geliyor. Şükran Hanım çok ağır kokuyor, bozuk mu diye. Hayır, ağır bir kokusu var. O koku da işte o böcekleri e, topluyor. Yedikten sonra hormonlarını bozuyor ve o böcekler ölüyor. Bir tek belli faydalı böceklere zararı yok. Mesela benim çok sevindirdiği tabii ki arılar. Şimdi biz bunları süs bitkilerde, balkonda, dediğim gibi dışarıda tarımda da aslında kullanabiliyoruz. Şimdi neler yapabiliyoruz bununla? Neler? Başlayalım. Önlem amaçlı. Evet, önlem amaçlı. Ölçüsünü de vereyim. Ölçüsü çok kolay, çok basit. bir litre üç damla. Lütfen şimdi bu doğal diye bunu da fazla kaçırmayalım. Çünkü fazla kaçırdığınızda, fısfıslama yaptığınızda hemen zaten böyle e, yağlımsı dalga dalga olur. Onun için benim tavsiyem bir litreye üç damla. İsterseniz konsantre de kullanabilirsiniz. Mesela küçük bir şeye koyup sonradan bir fırçala alıp belli bölgelerini de sürüyorum ben. Yani bu biraz hep sizin elinizde neler yapacağınız. Ama sonrasında lütfen sula yıkayın. Sonradan alkol de olabilir ya da kolonyala yıkayıp sula tekrar durulayıp öyle kullanın. Çünkü orada bir şeyler birikip kalmasın. Şimdi önlem amaçlı şunu yapıyoruz. bir litreye üç damla su koyup şöyle bir fıs fıs yapabiliriz. Sonbahar havalar soğumaya başladığında dışarıdan böcekler kendilerini sıcağa içeri atıyor. Yazın da şimdi havalar iyileşiyor, zaten canlanmaya başladı doğa. Bu da zaten doğal, normal bir şey. Ama evde saksıda olduğunda birden fazla böcek bastığında o bitkilere bu sefer köke zarar verebiliyor.
Ee, onun için önlem amaçlı böyle fıs fıs hazırlayabilirsiniz. Bununla haftada bir kere fıs fıslayabilirsiniz. Onun dışında ne yapıyoruz? Hem yapraklar parlak olması için, hem yaprakların üstünde toz birikip de havasız kalmamaları için nemli bezle siliyoruz ya. Arada bunu nemle de yağ, neem yağına da karıştırabilirsiniz. O da çok iyi bir önlem oluyor. Yaprak silerken bir de şuna dikkat edin. Sade üstünü değil, her zaman alttan da silin. Evet, yani yaprakların sade şu üstünü değil, altını da silin. Bakın ondan sonra böyle kulak pamuğunu yağlayabilirsiniz. Onunla bir yerlerine alabilirsiniz. Mesela pamucuk olduğunda az bir şey varsa ya yıkayın bitkinizi hemen sula güzelce, unu bitti de en iyisi hemen şöyle bir sula yıkayın. Zaten e, unu bitti. Neler yapacağınız bir videom var. Onu size şuraya koyayım. Yeni bir bitki aldığınızda, ilk alındığında neler yapacağınız videoda şuraya koyayım. Çünkü e, bunlar canlı, doğada yetişiyor. Hani serayı da ben doğal bir yer olarak e, şey diyorum. Orada her şey olabilir. Bu çok normal. Ay böceklemiş, olmuş, bulmuş diye hiç kızmayın. Geldiğinde önce siz onu bir güzelce elden geçirin. Benim o videolarımı gerçekten izleyin. Ee, ilk geldiğinde bir yerinde bir şey de olabilir. Sonrasında düzenli güzel bakımda zaten bu bitkiler, çiçekler güzelleşiyor. Bu anlattığım video zaten şimdi önümde orkide var. Sadece orkideler için değil, tüm süs bitkiler için geçerli. Balkon bitkisi de olabilir. Bahçede de bir şeyiniz vardır. Yani evde en iyi yapabileceğiniz ilk iş çok iyi su tutun. Ama böcekler fazla sardıysa benim tavsiyem hele toprakta toprak değişimi de yapın. Gerçekten toprak değişimi de yapın. Toprak değişimi yaparken de kıyamacınız ama orkidenin mesela dalını bence budamada fayda var. Değişimi yap, bu da, dalını budadıktan sonra da bakımını yaptınız. Ha şöyle bir şey anlatayım size, durun oraya geçmeden. Mesela kil bilyesinde duruyorsa bitkiniz durabilir. İlla toprak değişime gerek yok. Ama burada çok rahat çıkarabiliyorsunuz. Öyle güzel bir tarafı da var. Sonrasında suyunda da her şeyinde toprak değişimi yaparken neem yağı kullanın. Ne dedim? bir litreye üç damla. Sonrasında geri diktiniz. Geri diktikten sonra da her suyuna bir ay boyunca neem yağı koyun. Her sulamada olsun içinde. Öbür bitkilerinizi, sağlıklı olan bitkilerinizi de o sudan dağıtabilirsiniz. Çünkü köklerine de faydalı. Bunu da unutmayın.
Ee, bir de ilk haftası iki günde bir fısfıslama yapın. Çünkü şöyle bir şey, e, toprak da değiştirsek bir yerde bir yerde belki bir yumurtası kalmış olabilir, oradan canlanabilir. Onun için de hani kim zaman kıyamıyorsunuz ya şimdi toprağını değiştirirsem çiçeğini döker, o olur bu olur diye, ama şu toprağın içinde böcekler çok güzel yapraklı e, yumurtalarını saklayabiliyor. Ondan sonra tekrar oradan canlanıyor. Yani en azından bir ay, bir buçuk ay düzenli de bakımına devam edeceksiniz ve kesinlikle sonradan yok oluyorlar. Yani ben bunları yaşadım. Onun için zaten yurt dışında Almanya'dan e, kaynakları araştırırsanız zaten Almanya'da falan organik tarımda, biyo tarımda mesela bu yağ kullanılıyor. Hatta büyük markalar neem yağlı biyo ilaca başladı. Yani gerçekten çok kıymetli, değerli bir ürün bu. Ee, doğal diye de böceklere faydası yok ya da çok şey ilerlediğinde yok diye bir şey yoktur. Yoksa insanlar onu fabrikasyona çevirmezdi. Şimdi toprak değişimde ne dedik? Güzelce bakımını yapıyoruz. Onun dışında ben arada şunu da yapıyorum. Onu pam- pamucuk olacak gibiyse yıkadım ettim, değil mi? Biliyorsunuz o birden tekrar tekrar gelebiliyor. En güzeli fırçala, arada bir şeyler sürüverin. Hani her seferinde illa su tutmaya gerek yok. Ama havalar iyileşiyor. Böyle ayda bir kere, on beşte bir kere hangi bitkisi? Monstera mesela on beşte sever şöyle fıskiyeyle su tuttuğunuzda yapraklarını ama kurutun da su kireçli kireçli üstünde leke yapmasın. Ondan sonra şöyle neem yağına fısfıslayın. Çünkü belki oluşacak orada böcek bir şey varsa onun da önlemini almış olursunuz. Onun için de yaprakları silmek hem hava aldırmaya onlara faydalı oluyor hem de bir gözden geçirmiş, bir kontrol etmiş oluyorsunuz. Bahar geldi, böceklerin aslında doğa böyle, yani doğada vardır bu. Ama evde küçük saksılarda bir, birden çoğalırsa zarar verebiliyor. Burada aslında bir önemli dipnot daha vereyim. Böcekleri çoğu zaman toprakta kürlerle de sizler canlandırıyorsunuz. Bunu da unutmayın. Yani kürleri yaparken çok dikkat etmek gerek. Onlar toprağı besliyor. Verdiğiniz şeyler doğal maya olsun, o bu olsun besliyor. Yani onun için toprakta çok dikkat edin. Kil bilyesinde zaten ev yapımı kür vermeyin. Sade sıvı besin verin, sıvı gübre verin.
Burada da öyle ilerleyin. Evet. Kil bilyesinin iyi tarafı işte o böcekler burada barınamıyor, beslenemiyor. Çünkü toprak farklı, kil bilyesi farklı. Evet, nim yağıyla ilgili daha da fazla sorularınız olursa nasıl ne yapayım diye alttan bana yazabilirsiniz. Instagram'ınız varsa oradan da takip edersiniz. Orada da günlük hikayelerim oluyor. Bir şeyler yaşadığımda hemen orada paylaşabiliyorum. İnşallah videom hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.